Herkese selam arkadaşlar. Şu an sıcaklık olarak Ankara çoğu yeri solladı sanırım. Hiç bu kadar sıcak olduğunu hatırlamıyorum bu arada. Vezir Gambit'i deneyelim. Aslında bu oyunun devamı bu şekilde. Rok atıyorum. At C3 ve şu an fili istedim. Siyah karedeki fili de şu an beni rahatsız etti arkadaşlar. Ondan kurtulmamız gerekiyor. Fil değişimi yaptım. Piyonu alırsa vezir koruyor artık. Atla tekrar isteyebiliriz. Fili çünkü sağlam bir yerde. Onun orada durmasını istemiyorum. Şu an geri dönebilir, evet. Vezirle de aynı şekilde atın olduğu yere gelerek, yani B8'e. D6'ya gelsek piyon isteyebiliriz. Atla isterse alırım. Piyon kazanmış olurum. Atım boşta kalıyor, pardon. Atla isterse atım boşta kalıyor ve bir piyon öne geçiyor. Yapmadı. Piyonu alırsa şah çekerek sonra, ama alamıyorum, at var. Az önce yapmalıydı bence. Piyon sürerse ben de süreceğim. Alırsa alacağım. Atla manevra yaparak vezir isteyeceğim. Şu an piyon istiyor. Gerçi alamıyor piyonu. Bir daha sürelim. Sürersek atı alırsa ben de atı alırım. Hatta vezir isteyerek geliyoruz. Evet. B5 yaptım. Piyonu at koruyor. Alırsa alacağım. Atla hala vezir isteyebiliriz. İstedim arkadaşlar. Şimdi atın konumu çok güzel oldu. İki atım da F7'ye bakıyor.
Piyon alabiliriz vezir isteyerek. Evet, tahmin etmiştim. Piyonla koruyabilirim ama piyonum boşta kalmıyor. Yok. Piyonla koruyabiliriz hala. Piyon C6 yaptım. Piyon sürerse atla veziri istemek istiyor. İstesin, onda bir sorun yok bence. Vezir istiyorum yine. Mat isteyebiliriz arkadaşlar. Piyon sürebilir ama mat istersem. Yani vezir G4'ten mat istenebilirdi. Piyon sürebiliriz. Atı rahatsız edebiliriz. Sonra tekrar atla vezir isteyebiliriz. Bu mantıklı. Evet, bunu yaptım arkadaşlar. Piyon boşta, o yüzden veziri D3'e geldim. Hem de aynı zamanda atı istiyorum şu an. Veziri bir daha isteyelim. Açmaza girmedi vezirle. Yani B8'e. Piyon mu sürelim? Tekrar vezirimi isteyelim. Piyon sürerse geriye döneriz. O zaman da yok, yine veziri istedim arkadaşlar. Şimdi F4 sürdüm. Atı isteyebiliriz fille. Vezirle G3'ten hala mat isteyebiliriz. Şimdi Evet, C6 piyonum boştaydı. Hala boşta gerçi. Kaleyle atı açmaz alamıyor kaleyle çünkü fil var. Şimdi C1 yapabiliriz. Piyonu alacak ama. Piyonu burada almadı. Şu an iki ata çatal yaptım. İki atı da istiyorum. Yine vezirle piyonu alırsa, evet, atla alırsa daha mantıklı. Çünkü ben onun atını aldığımda o da benim atımı alabilecek. Bir piyon öne geçecek. Rakip uyudu. Halbuki zamanı da var. Evet, at D6 yaparsam kale oynarsa piyon boşta kalıyor ama şu an C6 piyonu boşta, vezir alabilir. Piyonumu koruyorum arkadaşlar. Atı da koruyorum. Vezir isteyebiliriz. Vezir istedim çünkü piyonumu vezir koruyor arkadaşlar. Vezirin gidebileceği yerlere bakalım. Şimdi piyonu 2 ile istiyor. F3 ile piyonu koruyorum arkadaşlar. Şuradan mat olmayalım aşağıdan. Veziri inmemiz gerekiyor acilen. Atı isteyemiyor. Piyon sürüşü var. O zaman da piyonu alıyorum. Çatal yedik. Vezir istediğim için şu an kaleyi kurtardım. Ama veziri dönmem gerekiyor acilen. Açmazdayız çünkü.
Süreden aldık arkadaşlar ama çok iyi değildi bence. Diğer maça geçelim. Piyon süreceğim. D piyonunu sürmesini engelliyorum bu şekilde olduğunda. Şu an rakibin fili bence kötü bir yerde. Piyon isteyebiliriz. Korudu. Şu an kötü kaldık. <clears throat> Merkezde kötü kaldık arkadaşlar. Bakalım. 4 piyonu var. Bizim sadece bir olacak birazdan. Çünkü piyon yapım bozulacağı için 1,5 diyelim yine de. Rakip iyi başladı arkadaşlar. Şu an biraz konsantre olmam gerekiyor. Fil D7'ye döndüm. Şimdi C6 yapabiliriz o yüzden. Piyon düştü. A5 sürdüm.
Vezir C7'yi aldım. Atı alırsa filli alacağım bu arada. Bu arada rakip gerçekten düşünüyor. Ve değişik hamleler yapıyor arkadaşlar. Süresini takip ediyorum şu an. Yardım almıyordur umarım. Mesela vezir oraya niye geldin yani? Şu an emin olamadım. Diğer puanları da düşüktü çünkü sadece Blitz'le Rapid'i yüksekti. Piyonları, surları örüyormuşçasına ördü. Hatta piyon sürerse evet, kalede kaybettik. E4 piyonunu sürerse kalem gitti arkadaşlar. Evet. Geçmiş olsun. Onu da almıyor. Bunda bir iş var arkadaşlar. Şu anda açmazdan piyonu alamıyor. Filli atı isterse biz de bu arada E6'dan piyon isteyebiliriz. Filli atı isterse E4'ten piyon süreceğim. Piyonu koruyarak inmeliyim. O yüzden E7'ye döndüm. Veziri de geldi. Hiç hata yapmıyor maşallah.
Atı istiyor bu yüzden. Atla kapatmadım, piyon sürebilirdi çünkü. Piyon istiyor o yüzden. H6 piyonunu korumak için şah G7 yapabiliriz. Açmazda kalır mıyız? Alırsa alırsam. At koruyor, evet. Vezirle D7'ye gelmeyi başarırsam puanlarına bakın arkadaşlar. İşte 5 artı 0 ve üstünü bu yüzden sevmiyorum. Çünkü bazı hamleler gerçekten bilgisayar hamlesi ve ben bunu anlayabiliyorum. Açmazdan kaçtım. Şimdi yine açmazdayız. En iyisi burada sanırım. At G5 ve fili istiyorum aynı zamanda. Şah çekerek alıyor kalemi de. Önce bir şah çekelim. Kale vermemem gerekiyor çünkü gerideyim zaten. Zaman azalınca hata yapmaya başladı. Bağlantı kesildi herhalde. Ama buradan dönmez oyun çünkü piyonları sürecek şimdi. Hata yaptım. F4'ten şah çekişim vardı. Hata yaptım arkadaşlar.
Mat olduk. Bugün oynadığım maçlardan birini aldım, diğerini ise kaybettim. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.